Arkadaşlar, bu hafta bana neler geldi onları inceleyeceğiz şimdi. Hadi geçelim bakalım neler. Evet arkadaşlar, bu haftaki gelen modellerimiz burada kolide, hemen çıkaralım. Sizlere koliyi göstermek için açtım. Ve ilk mükemmel modelimiz Lamborghini Countach ve Lancia. Hemen şöyle bırakayım. Şöyle bir kameramızı ayarlayalım. Ve bir sonraki efsanemiz B M W'nun olan seti. Şöyle hemen bir netleştirelim. B M W üç yüz yirmi Grup beş ve iki bin bir B M W M üç G T R gerçekten efsane modeller arkadaşlar. Şöyle bakın. Şuraya bırakalım. Ve bir sonraki modelimize hemen geçelim. Honda Civic'ler dostlar. Şöyle bakalım. doksan dokuz Honda Civic Type R E K dokuz ve Honda Civic Type R. Yani şu modellerin gerçekten detaylarına bakar mısınız? Evet. Bir sonraki videomuzda yani hangisinde olur tam bilemiyorum. Bu modelleri açıp tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Bay bay.